Evet o zaman köpekler, bugün normalde yenildiğim bir VS'yi tekrar yapacağım çünkü kayıt gitti. Evet, harika. Yer yok. Lan sana ne yer yoksa, ben çekmek istiyorum. Telefon benim. Bana ne? Yer yoksa yer yok. Ben bu videoyu yükleyeceğim. Gittim yer açtım. 2 saat onunla uğraştım ya. Bakayım. Öf bura bayağı zor. Ne seçsem? Seni bugün döveceğim köpek. Ya he he. Neyse bir dakika. Mortis al. Bu arada Semi 750 kupa yapacağım. 750 kupa çok kolay olacak. <laughs> Yani tutup Colt Piper yaparsanız tabii ki zorlanırsınız. 1000 kupa yapar gibi yaparsınız ama. Yani ben Sammy ya da Chester ya da atıyorum B'yi yaparsanız hani hiçbir olayı yok ki. Yani sonra gelip benim 750 kupam var. Ben o kadar havalı bir insanım ki. 750 kupayı hangi karakterde yaptın? Chester'da yaptın. Chester çok az vurduğu için çok zorlandığını düşünüyorum arkadaşımızın. Neyse. Biz artık gelelim VS'ye. Biraz önceki VS'de Mortis'e beni yenmişti. Bir saniye daha olsa yeniyordum bu arada. <laughs> Son bir atış kalmıştı ya. Neyse bir dakika. Onu alsın o. Ha, direkt bana doğru koşmayı tercih etti. Tamam. Bu arada adamda bayağı bir kostüm var ha. Adam diyorum da işte. Bayağı atış harcadı ha. Ben şöyle sana bir gireyim. Ultimi de doldurmuş olurum. Trambolin. Aa, İkimiz de atladık. Ne güzel. Sonra ben şöyle atıp şöyle girmek istiyorum. Eyvah. Ha, tamam öldürdüm. Öldüremeyeceğim sandım da hasar olmasa galiba ölüyordum. Hasar sayesinde olmuş olabilir. Atlayacağını çok düşünmüyorum diyecekken atladı, garip. Şöyle ben burada durayım en dipte. Atış harcarsa direkt gireceğim çünkü. Yeter ki bir atış harcasın. Bu taktiği öneririm. Karşınızdaki Mortis'in atış harcamasını sağlar ve bu sayede çok kolay kazanırsınız maçları. Keşke ultimi atmasaydım ya. Onun ultisi var, benim yok. İyi taktik yaptı orada. Ultisini atsa da ölecekti çünkü. Ben de gittim bunu enayi gibi yedim. Şimdi ben ne yapacağım? Şimdi ben ne yapacağım? Sonsuza dek kaç bilmem nesi şeyini uygulayabilirim. Ama bilmiyorum. Atış harcadı. Bir dakika. Girebilirim. İçinden geç. Wow, gerçek anlamda içinden geçmek. Allah Allah, hayır. <laughs> Neyse artık benim daha çok ultimin olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum. Önde mi? İlk mavi yıldızı o aldı. Eyvah. Böyle kazanırsa sayılmaz ama ya. Bence değil mi? Sayılmaz mesela. Ya oğlum.
Ya ama böyle kazanamaz ki. Böyle bir şey yok ya. İlk o aldı diye. Gel lan, gel lan, gel lan. Ya oğlum bak. Kaçma. Kaçma oğlum. Ya bana ne ya? <laughs> Ya. Ya. Neyse tamam. Bir şey değil mi? Spike toksikmiş ya. Konuşurken hiç böyle toksik olduğunu belli etmiyor. Üzgün falan atıyor. Ne yazmışlar? VS'niz bitsin. <laughs> Oğlum ne ara insanlar girmiş? En son birinciydim. Dördüncüye düşmüşüm. Bot köpek kaybetti. Mavi yıldız yüzünden. Mavi yıldız yüzünden. Ya bu Deşran beni yüzünden. Niye hiç desteklemiyor? Neyse Hıyar Emir 1 2 3 diyoruz. VS'yi seçsin. Hangi karakter? Bir de kile göre olsun mu? Grif yenildim. Onu bir bileyim. Olsun mu? Birleşik yazılıyor değil mi? Olsun mu? Evet, birleşik yazılıyor. Bu ne ya? Böyle yazılır mı? <laughs> Neyse olsun. Çünkü mavi yıldız yüzünden kazanman çok saçma. Kile göre olsun mu dedim. Yok öyle sen alırsın. <laughs> Ya. Tamam ben bir şey demiyorum. Yetenek VS'si olsun diye. Mavi yıldızdan kazanmak gibi şeyler olmasın. Olmasın diye falan. Sende yetenek yok. Allah. <laughs> Bak Deşturan, seni moderatörlükte alırım. Yayın var mı? Hayır. Bir de anlamadım. <laughs> Lan değilsin lan moderatörüm. O eve girdiğim gibi senin şeyini alacağım. Neyse. Bir şey diyecektim ben. Ha. Kartlar aldım bu arada, onların videosunu yapayım mı? Oğlum, dündü. Ne dündü? Tamam dündü, onu biliyorum. Bu hafta iki yayın yapmaz. Lan bir cevap versin. Lan bir cevap versin. Bir susun. Evet video evet. Anla artık. Benim kanal GG oldu. Geçmiş olsun o zaman. Kim? Sen. Allah'ım delireceğim. Kile göre olsun mu? Kile göre olsun mu? Kile göre olursa biraz öncekini almam lazım da şu andan itibaren geçerli olacağı için bilmem. Dislike atmayı unutmayın diyor.
Ben mi? Oldu ya da olsun ya. Olsun ya. Ya çünkü saçma sapan bende 6 yıldız var. Öldürdüğü zaman 6 yıldız kazanıyor. Bir kill alıyor sadece. Like atalım. Tamam. Aa, o tamam, güzel. Grif alıyorum. Kile göre yapıyoruz. Grif. Grif nerede? Hah, körüm. Anne ben kör müyüm? Bana yapsın artistlik. Kile göre olması birazcık işime gidiyor. Zıplayayım mı lan? Enayiler zıplar, bunu biliyorum ama. Zıplamıyorum, ben enayi değilim. Hadi lan git. Mavi yıldızın hiçbir değeri yok aslında ya şu anda. Çünkü kile göre ya. Mavi yıldız hiçbir işe yaramıyor. <laughs> Onu alsın ne olacak ki? Al tamam. Ama yine de sana onu salmayacağım. Çünkü hasar vurmam lazım. İstersen al, tamam, sorun yok. Bak al. Ben niye ona vurmayı bıraktım bir anda bilmiyorum. Piu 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 piu. Colt mu oynuyorum belli değil ya. Al lan oğlum, al lan oğlum. Ben gidiyorum. Gitmiyorum, şaka yaptım. Şöyle sana birazcık vurayım. Şöyle sana birazcık vurayım. Oh. Şöyle bam bam bam. Ne güzel. Artık benim de ultim var. Artık benim de ultim var. Güzel. Sana şöyle bir tane ulti atayım. Ulti atmayı onun da aklına soktuk gibime geldi. İnşallah öyle bir şey yapmamışızdır ama galiba ulti attı çoktan, değil mi? Oto yaptım, birazcık işe yaradı. Şaşırdığım bir şekilde. Ve ben nasıl ölmedim? Hayatta çok soru var. Bam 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 bam. Şöyle. Bu arada kile göre olduğu için eğer ben mavi yıldızla kazanırsam kazanım sayılmıyor. O yüzden birazcık sıkıntı. Ulan hayır. Ulan hayır. Ya bir de aksesuarımı bastım. Aslında onu yanlışlıkla bastım ama olsun. Bastım. Ya bir şey diyeyim mi? Ultisi yok. Ben atlıyorum ya. Enayi gibi birazcık atlayacağım. Sana vurmak zorundayım. Lütfen kaçmaz mısın? Ama senin bir kilin var. Benim yok. Haksızlık yapma lütfen. Ben de bir kill istiyorum. Ne oluyor? <laughs> Neyse saldım, öldüm. Daha da zaten vur lan gel on hala kaçıyor. Bak ultimi katsaydım bari ya. Neyse 2-0 Mortis olayın site neyse ya 2-0. Lan o ne? Bir şey düşüyordu. Senin profilin içinde değişiyor, haberin olsun, biliyorum. Ben ne diyecektim ya? Ne diyeceğimi unuttum. Neyse. Griff'te zaten yenileceğimi biliyordum. Griff'te kazanma imkanım yok. Bir de absürt bir karakter istiyorum ben ya.
Ya <laughs> değiştiren bak. Ne diyeceğim? Ben hangi karakter? DY Namike. Dayıların Mike'si. Ne güzel. Şöyle. Nerede o? Bu arada Dynamike değil. DY Namike bu önemli. Şimdi tabii ki de zıplama almak gibi enayi. Ya ayarlamışım ben bunu. Ne zaman? Köpek ağlıyor SC'si. <laughs> Bak Deşteren Noah'ya geldiğimiz gibi senden moderatörlüğünü almazsam var. Adamda sürekli kostüm var ya. Bu benim biraz garibime gitti çünkü Brawl Pass alamaması demek oluyor diyecektim. Bunda paralı Colt kostümü var. Yani bu da demek ki ben aksesuarımı boşa harcadım, farkındayım. Bu da demek ki oyuna aslında para yatırıyor. Bu da demek ki istediği kadar Brawl Pass'i var. Biliyorum bunların elmaslı olmadığını, mal değilim ben. İnşallah zıplama falan almıştır ya. Zıplama aldıysa bayağı bir işime geliyor. Ona bir dakika zıplama almadığımı göstereceğim. Ha, bak zıplama almadım. O da bana gösterse çok güzel olacak. Bana göstermiyor. Tamam. Taktiğimi belli ettim o zaman ultimden kaçacak artık. O da bana göstereceğini düşünmüştüm ama o kötü bir insanmış. Benim gibi değilmiş. O kötü bir insan. Hı. O emoji ne ya? Ha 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 ha. Neyse. O ne ya? Olmaz bu. Ya yanlışlıkla bastım. Vallahi aksesuarı da tutmadı da. Eyvah. Eyvah. Aksesuarını da tutmadı. Öldüm de daha da öldüremeyeceğim. Ya keşke o Mortis olayında ben önceden deseydim kile göre diye de. En azından ben kazanmış olsaydım onu. Çünkü ben daha çok öldürdüm o maç. O beni sadece galiba bir kere öldürdü değil mi? Yok iki de olabilir, bilmiyorum. Ben onu 3-4 kere öldürdüm. Mavi yıldız yüzünden o maç. Zaten Griff'le yenme ihtimalim yok. Burada kötü oynadığım için bu başka. Bunu kazanamam daha. Tamam, o kaçtığına göre daha kazanma ihtimalim %0. Ne güzel. Baksana 85 zibilyon tane kostüm var. O kostüm şey beleş verildi mi acaba bilmiyorum ya. Sadece kostüm alanlara mı verildi yoksa Sakura Spike gibi böyle emojisi Spike alanlara verilmişti mesela Sakura Spike emojisi. Lütfen. Lan bir saniye daha orada dursa kazanıyordum ya. Yok kazanmıyordum. Beraber oluyordu çünkü o da beni bir kere öldürdü. Neyse 3-0. Ne diyorsun Deşten? Bitti. Sonunda. Ya valla bir saniye daha dursa alıyordum da zaten 3 2 oluyordu aslında da. Neyse bonus maç 2 verdiği için ama bonus maçı süre yoktu, başladı. Ben bunu yüklüyorum. Ben bunu yüklüyorum.
Bazı toksikler bot diyecek. Bot diyecek. Çünkü neden yani ben birinci maç mavi yıldız yüzünden kaybediyorsam Brawl Stars'ı ben yaptığım için mavi yıldızı oyundan kaldırmayı unuttum. Aa, köpek seni döveceğim geldi. Mavi yıldızı oyundan kaldırmayı ben unuttum. Çünkü ben zaten Brawl Stars'ı yapan kişiyim. O yüzden onu kesinlikle kazanmam gerekiyordu. İkinci VS'de Griff en kötü karakterim, oynadığım karakter olduğu için hack açıp kazanmam gerekiyordu. Çünkü Brawl Stars'ı ben yaptığım için hack açabiliyorum. 3'te 3'te benim suçum. Evet, o kesin. Çık kulüpten. Çık kulüpten o zaman. Kim? Ya Deştoren. Bir dakika dur, ben şuna bir yazayım. Nonolive'ye gir bak ne yapacağım sana. Ne yapacağım sana. Gir ve <laughs> ben yayın açacağım. Dur, bu videoyu yükleyeyim, yayın açacağım. Gir. Lan gir. Gir. Gir yazılmıyor. Gir yazılmıyor. Yazılmıyor. Niye yazılmıyor? Bir dakika, kötü bir şey yazmadım. Yanlış aldınız. Lan tamam, giriyorum dedi. Ne oluyor lan kulüpte, ben yanlışlıkla gir yazdım, sansür attı, ne oluyor? <laughs> Kulüpte yanlışlıkla kavga çıkardım. Sansür start. <laughs> Neyse, ben şu No yayını bir açayım da geliyorum. Şöyle yükleyeceğim.